Ayşe Marifetli Elleriii YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz ormandayız. Şu güneşe bakın. Sanki ilkbahar, sonbaharda değilmişiz gibi. Her yer çiçek, yeşil ormanlar harika. Güzel bir günden merhaba, günaydın diyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz çok iyiyiz maşallah, subhanallah. Bugün ormana yürüyüşe geldik ve çok güzel mantarlar gördük. Minik minikler. Bakın birazcık da böyle elime aldım ama daha temizlenmesi gerekiyor bunlar. Eşim görmesin, kızıyor topraklı görünce. Bakın şöyle göstereyim sizlere de. Minik minik o kadar çok ki bunlar cincile mantarıymış. Diğer ismi neydi?
Mıhbaşı.
Mıhbaşı diyor. Kanalımızda çok mantar çeşitlerimiz var biliyorsunuz. Bu da cincile mantarı. Şöyle toplayacağım. Önümüze çıktı. Toplamasak olmaz. Büyüklerden tabii. Bunlar minikler. Çok güzel. Papatyalar, mantarlar o kadar güzel ki. İyi ki de gelmişiz dedim. Şu büyüklerden alacağız. Minikleri bırakacağım. Başka arkadaşlar alsın onları. Çok güzel. Papatyalar var. Beyaz, sarı papatyalar var. Yemyeşil hala buralar, sanki ilkbahar. Sonbaharda değilmişiz gibi. Bakar mısınız? Çok güzel. Kuş sesleri geliyor. Burayı çok seviyorum. Oksijeni çok bol. Papatyaları çok güzel. Hala güneş. Bakın. Çok güzel. Çok beğeniyorum. Ben burayı seviyorum. Öyle o tarafa doğru papatyalar, mantarlar <laughs> devam ediyor.
Bakın burada da beyaz bir mantar, kültür mantarına benziyor. Değişik mantarlar var. Ama daha mantar çıkacak. Bunlar yeni başlangıçlar. Geldikçe gösteririm size. Dediğim kanalımızda var. Eğer bilmediğiniz mantarlar varsa farklı mantar çeşitlerinde tariflerimiz bulunmakta. Bakarsınız, yaparsınız arkadaşlar. Bilmediğimiz mantarı biz asla yapmıyoruz. Hepsinden emin olabilirsiniz. Ayrıntılı anlatıyorum yaptığım zaman da. Allah korusun. Herhangi bir zehirlenme olmasın. Böyle. Kuş sesleri harika. Şöyle göstereyim size de. Bunlar ayı mantarı. Bakın biz almıyoruz. Koparmayayım şimdi. Belki yiyen arkadaşlar olur. Alsınlar. Koparınca çürürler. Biz yemiyoruz dediğim gibi. Ama sevenler çok seviyor. Biz alışkın değiliz. O yüzden almıyorum. Şöyle önüme çıktı. Göstereyim dedim. Çok güzel. Orman harika. Bunlar da değişik mantarlar. Cincile zannetmeyin. Bunlar yenmiyor. Cincile değil. Şöyle yakından göstereyim. Böyle yenmeyenler es geçiyoruz. Sizlere harika bir görüntü. Bakın. Netleştireyim. Burası Fundalık. Çok güzel bir yere geldik. O kadar güzel ki. Bir sürü.
Şöyle göstereyim. Size göstermek için yukarı çıktım bunları. Bayıldım. Çok güzel. Oh. Değdi ama yukarı çıktım. Gördüğünüz her yer fundalık. Çok güzel ya burası. Mis gibi de kokuyor. Biraz tepede burası. Evet, biz artık eve doğru gideceğiz. Bunları da gösterdim size. Çok güzel çünkü sizinle paylaşmak istedim. Cincile mantarı tarifiyle devam. Evimize geldik ormandan. Şöyle hemen tavamıza çok az yağ koyalım. Size göstermek için çok az aldım mantardan. Çünkü küçükler, biraz büyümesini bekleyelim diye. Şöyle bakın. Cincile mantarı. Hemen soğanımızı kavuracağız. Orta boy bir tane soğan doğradım. Bu güzelce kızardıktan sonra şöyle dediğim gibi birkaç su yıkayın mutlaka. Toprağı gitsin. Süzdükten sonra soğanımız biraz kavrulunca içine ekleyeceğim. İlkbaharda ve sonbaharda oluyor cincile mantarı. Kırlarda oluyor arkadaşlar, ormanda olmuyor. Biz kır kısımdaydık topladığımızda. Hava çok güzel bugün. Harika.
Bugün soğanlı yapacağım. Çok az da tereyağı koyacağım içine. Fazla bir şey karıştırmak istemiyorum. Kendi özünü, tadını alabilmek için. Kanalımızda dediğim gibi çok mantar çeşidimiz var. İsterseniz göz atabilirsiniz. Merak ettiğiniz mantar çeşitleri varsa. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Sizin oralarda nasıl oluyor mantarlar? Yorumlarda yazarsanız ben de sevinirim. Bilgi edinmiş olurum. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarımız kanalımıza abone olursa güzel güzel yemekler yapıyorum. Vloglar çekiyorum. Haberdar olursunuz. Zil sesini açarsanız. Abone olmak biliyorsunuz bedava. Şöyle dökelim artık içine. Minik oldukları için doğramadım. Burada iki tane kültür mantarı bulduk. Onları da attım içine. Ben çok severim. Bunlar organik olanların, doğada olanlar içi pembe oluyor. Kızıl mantar diye geçiyor. Bu marketlerde satılan kültür mantarının içi kızıl olanı. Çok az da tuz atalım. Böyle biraz kızarsın. Bu şekilde sulanması çok normal. Bu suyunu çektiği zaman kızarmaya dönecek. Harika bir lezzet ortaya çıkacak. Bakın fundalarımı da topladım hemen böyle. Suyuma koydum, kavanozuma. Bardağıma daha doğrusu. Çok güzel oldu. Bu şekilde suyunu iyice çektikten sonra biraz kızarıyor böyle. Karamelize oluyor soğanlarda. Şu an alma zamanı geldi. Hemen aktaralım. Ocağımızı kapatalım. Şöyle. Dediğim gibi videonun sonuna eklemek için az bir şey topladım. Şimdi tamamdır benim için. Harika bir yemek oldu. Mantar. Soğanlı mantar yaptık arkadaşlar. Cincile mantarı. Tarifimi beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarda belirtin sizler nasıl yapıyorsunuz. Bugünkü tarifimiz bitti. Videomuz çok güzel. Kırda gezdik, ormanda gezdik. Funda çiçeklerini gösterdim sizlere. Ve sonunda da cincile mantarını gösterdim diye böyle küçücük bir tavada tarifini vermek istedim. Bilmeyen arkadaşlarımız için diye. Hoşça kalın, sevgiyle mutlu kalın.